Merhabalar arkadaşlar. Şu an ben ne yapıyorum? Baklava yapıyorum. Hamurunu aşağı yukarı herkes biliyor. Açaka dedim yapayım. Bir de şey yapacağım. Yapıp kaldıracağım. Gelen olursa haber verip geliyor zaten. Şerbetini kaynatır dök, dökerim. Yoksa börekti, çörekti, baklavaya bayramda sonra şerbetini döküp hazırlamaya öyle karar verdim. Şimdi bazılarını açıyorum. Baklavamı. Aslında yapmayacaktım da oruç bayramında yaptım. Çok güzel oldu. Çok güzel de tükettik. Hava da sıcak dedim yapmayayım. Şimdi herkese de e, şey yaptım. Antepliyiz diye kendimizi tanıttım ya arkadaşlar. Şimdi Antepli olup da baklava da yapmamak olmaz diye düşündüm. Öyle. İnşallah beğenirsiniz. Sıcakta dayanılır gibi değil, hiç tutulmuyor.
Kaç tane yapmışım? Dört tane oldu arkadaşlar. Beş tane oldu arkadaşlar. Oklavamı getireyim arkadaşlar.
O kadar hamur işiyle uğraşıyorum. Bir tane büyük, büyük oklavam var. Bir tane de küçük var. Yani ikisinin o arası bir tane alayım diyorum. Merhaba arkadaşlar, hayırlı bayramlar. Ben bayram günü baklavamın şerbetini geç dökmeye döktüm. Kararsızım döküp dökmediğime dair, dedim dökeyim. Kısmet olan yesin dedim. Sıcaktan yenmiyordu. Herkese hayırlı bayramlar. Herkesin kurbanını Allah kabul etsin. Öyle arkadaşlar. İşte yaptım. Hazırladım. Daha güzelini de yapıyordum da vallahi sıcaktan. Anca bu kadarını becerdim. Bir tane de davetsiz misafirim ucundan koparmış. Yemiş, tadına bakmış. Kim acaba?
Kim yapmış onu bilmiyorum. <laughs>
Hmm.
Şerbetini çeksin, kahvaltı falan diyene kadar. Sonra çayına, kahveyle, dondurmayla çok güzel oluyor arkadaşlar. Baklava yapanlar dondurmayla denesin. Harika oluyor. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Yapanın eline sağlık olsun.
Çok da koyma.
Siz bu çeker. Çeker çeker. Ben şerbet sıcak. Oo, mis oldu. Şerbeti tam kıvamında olmuş. Arkadaşlar size de beğenmesi düşer.
Al.
Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.